Arkadaşlar, bugün Öykü'nün saçlarıyla vedalaşacağız. Çünkü çok uzadılar.
Ama azıcık kestirdik.
<laughs> Azıcık diyemeyiz Öykücüğüm. Bayağı kestirmeyi planlıyorum yani ben. Evet, bir gideceğiz kuaföre, şöyle bir saçlarını bayağıca kestireceğim ben Öykü.
Belki bir arkadaş olur.
Kendi saçlarımı da kestirmeyi düşünüyorum.
Ben kakül mü yapacağım, ne yapacağım?
Bakalım nasıl. Kakülüm var zaten de onu bilmiyorum düzelttirir miyiz, nasıl olacak. Ama ben bu saçlarını epeyce kısalttırmayı düşünüyorum Öykücüğüm. Şuraya kadar en azından toplanacak kadar olsun. Ama yine de orada karar verirsen ne kadar istersen.
Ben üzülmüyorum arkadaşlar çünkü büyüyor saçlarınız tekrar.
Yani yine uzayacak.
Çocukların hemen büyür biliyorsunuz.
Tabii çok yemek yerseler.
O yüzden ben uzun zamandır kestirmediğim için kuaföre gidiyorum. O yüzden çok uzardı saçlarım.
Hadi bakalım nasıl olacak sonucu hep birlikte göreceğiz. Yine görüşürüz orada arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Buraya kadar geliyor nasıl olsa.
<laughs> Evet, şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Kesime başladık. Kaan abi ıslatıyor Öykü'nün saçlarını. Bakalım nasıl olacak. Heyecan var mı Öykü? Hı? Ne kadar kestirelim seninkini? Toplanacak kadar olsun abisi ya. Gene şuralarda olsun. Çok kıymayalım. Değil mi Öykücüğüm? <laughs>
Çok geç kalmışsınız ama kestirmek için.
Değil mi? En son onu babası 1 yaşındayken sıfıra vurmuştu makinesiyle. Çünkü hiç toka taktırmıyordu, tarattırmıyordu, yıkattırmıyordu. O gün bugündür hiç kestirmedik.
Hı hı. İşte çok uzatmayın bence. Toplama aşamasına gelince direkt kestirin onu.
Onu da bu seferlik gene orta boy olsun da bir dahakine olmazsa kısaltırız.
Siz bilirsiniz Allah. Ya toplama çocuklara çok büyük bir zararlı bir şey. Önlerdeki saçları hep yoluyorsunuz.
Değil mi?
Tamam.
<laughs> Taratma konusunda sıkıntılı birazcık. Ne oldu? Acıyor mu canım, mı acıyor? Hı? Niye titredin?
Üşüyor mu kız bu havada?
Üşüyor musun yoksa?
Azıcık titriyorum.
Hı? Hı?
Azıcık titriyorum.
Neden işte? Neden titredin?
Bak böyle. Havaya bak biraz.
Hı. <laughs> Biraz dayanacaksın taranmaya. En sevmediği şey. <laughs> Başlıyor.
Bir taramadım ya.
Çok dolaşık. Çünkü hiç tarattırmıyor. Hiç tarattırmıyor. Banyodan sonra bile zorla tarıyoruz. <laughs> Ki gördün mü? Bir de saçlarına slime yapışıyor. Slime'larla oynarken. <laughs> Ondan mı üşüyor? Üşüdün mü?
Nerede olacak boyu?
Vallahi abi işte şöyle bir şey olsun gene. Toplanır değil mi o boyda? Hı, şimdi kesiyor abi, başladı bak. Şimdi daha rahat açılacak saçların anneciğim, o yüzden. Açılmıyor yoksa bak. Görüyor musun ne halde? Ben sana dedim evde tarayayım diye. Tarattırmadın. Biraz dayan.
İyi mi böyle boyu?
İyi.
Tamam, kafanı sallama ama. Güzel olsun.
Evet anneciğim.
Heh.
Bir de son haline bakarız. Nasıl gidiyor Öykü?
Gel bakalım abi.
Bayağı gitmiş saçlar. Hadi bakalım. Önler kaldı. Onlar da bir düzeltilsin.
Bak bakayım. Bir daha kesme önlerini, tamam mı?
<laughs>
Biz düzeltiyoruz biraz.
Evet anneciğim, bir daha kendin kesme.
Sen kesersen uzamaz Allah korusun.
<laughs>
Tamam. Kesmek istersen anneye söyle, anne getirsin biz keseriz, tamam mı? Bak, abi şu toparladım orayı. Oldu mu? Çok tatlı oldum bence böyle. Gayet iyi.
Bakayım.
Önleri iyi oldu öyle.
Gofret. Evet, düzeldi hiç değilse önlerinde kuzucuğum. Bayağı gitti ama. Aynaya bak. Bak bak. Beğendin mi? Memnun kaldın mı? Tak bakalım tacını. Ha? Şimdi istediğin gibi böyle durursun. Açık saçlı.
Çok uzaklaşma.